Aa, toplantı. Umut, nasılsın hayatım?
İyiyim. Bir şey mi oldu?
Ah, toplantı varmış da hani bana ihtiyacın var mı? Geleyim mi? Hatta ben çıkayım.
Hiç gerek yok hala. Bige burada, o ilgileniyor her şeyle.
Bige. Yeni yetme Bige. Benim yerime.
Sen işi gücü düşünme, boş ver. Biz buradayız, hallediyoruz. Tamam, atacağız imzaları.
Ateş, büyük sıkıntımız var. Elimizde çok güçlü 5 tane tasarım vardı ama çıkan ürünler nasıl desem
Korkunç.
korkunç kesinlikle.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Yani çizimler belli. Bunlar neden böyle çıktı?
Yani normalde bunun bir ikinci deri gibi üzerine oturması gerekirdi. Ama her yerde potluklar var, omuzlar oturmuyor. Yani zaten bu tasarıma bu kumaş niye ama sanki hayal edenle bunları yapan aynı kişi değil gibi.
Füsun Arcalı'yı kimse bir köşeye atamaz.
Yani bunlarla Londra'ya gidersek rezil oluruz. Ateş. Umut da bugün showroom temsilcileriyle görüşecekti. Anlaşma imzalayacaktı. Ne yapacağız?
Tasarımlarınıza güvenerek genel merkeze okeylettim. Umarım bir sıkıntı yaşamayız.
Hiç merak etmeyin. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Evet, hepimize hayırlı olsun.
Herkese merhaba. Onu imzalama. İmzalamıyoruz.
Ateş. Bize bir 5 dakika müsaade eder misiniz? Kusura bakmayın. Sen delirdin artık iyice. Bu toplantıyı basmak nedir? Bu insanlar markanın temsilcileri Ateş. Bu insanların herkes kapısında bekliyor. Haberin var değil mi? Ha? Ne yapıyorsun? Bilerek mi yapıyorsun? Baltalamaya mı çalışıyorsun? Nedir?
Araya girebilir miyim? Şimdi bu küçük hesaplar senlik olabilir ama benlik değil. Şimdi bu çok önemli şirket var ya, senin çok önem verdiğin şirket. Büyük bir rezaletten kurtardık şu an.
Yok ya. Ne saçmalıyorsun sen?
Evet.
Ateş haklı Umut. Çıkan ürünler çok kötü. Onları veremeyiz, rezil oluruz.
Yani ne yapmayı düşünüyorsun o zaman? Ya bir şey düşünüyorsan tabii.
Tabii diktireceğiz değil mi?
Baştan diktireceğiz.
Baştan. Hı? İçeride insanlar anlaşma için bekliyorlar. Ne diyeceğiz? Ürünler yetişmedi mi diyeceğiz?
Yani evet.
Ateş saçmalama istersen.
Tamam ben söylerim.
Ateş saçma.
Evet söylerim. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben kendimi tanıtmayı unutmuşum. Ben Ateş Arcalı Yönetim Kurulu Başkanı.
Memnun olduk Ateş Bey.
Bir sorun yoktur umarım.
Aslında var. Sorunumuz var. Sorunumuz şöyle, biz çıkan ürünlerden mutlu değiliz. O yüzden bence sizin Londra'daki showroom'unuz da... yani siz de mutlu kalmayacaksınız. O yüzden ne sizi ne bizi mutlu etmeyecek bir şey yapmayalım diyorum.
Peki sorun ne tam olarak?
Tasarımlarımız muhteşem. Ama çıkan üründen memnun değiliz. Daha iyisini yapabiliriz.
O yüzden sizden biraz daha süre isteyeceğiz.
Bu şartlar altında imzalayamayız Ateş Bey.
Yani aslında bir sıkıntı çıkmayacak. Hala imzaları atabiliriz.
Ben imza atmak istemiyorum zaten. Sadece sizden süre istiyorum. Yani o süre zarfında da başkasıyla anlaşmayın.
Ne kadar mesela?
Bir hafta.
Maalesef o kadar vaktimiz yok.
Evet, vakit nakit haklısınız ama bence burada en önemli şey biz sizinle dürüst oluyoruz ki olmak da zorunda değildik. Siz imzaları atardınız ve bizim çok da memnun kalmadığımız ürünlerle devam ederdiniz. Ama bunu tercih etmedik ve daha iyi bir şey yapmak istiyoruz sizinle birlikte. O yüzden ne dersiniz?
Dürüstlüğünüz için teşekkür ederiz. Belki biraz daha bekleyebiliriz. Yalnız çok fazla olmaz. En fazla 4 gün.
Çok yeterli. Harika, teşekkürler. O zaman biz işe koyuluyoruz ve Umut sizde.
4 günde hiçbir şey yetiştiremezsin.
Umut, inanman lazım yoksa ikna edemezsin. İnan.
Hadi.
Bak, beni iyi dinleyin yavrularım, güzellerim. Her zamanki gibi değişmeyen yöntemimizle bu arcanlara dadanacağız, tamam? Ama bu sefer orta sınıf bir aile olarak. Mazbut. Efendime söyleyeyim mesela bir memur ailesi gibi.
Yani mantıklı. Zenginlikte Arcalılarla kapışmayalım isterseniz.
Bir de kendimize mütevazi bir ev tutalım, kaliteli bir semtte. Herkes kendine düzgün bir meslek seçsin. Onur?